Ninemiz, bizim ninemiz. Kimseler görmemiş böyle bir nine. Kimseler görmemiş böyle bir nine. Elini öptürmez, çeker azarlar. Elini öptürmez, çeker azarlar. Yüzünü berkitip tutarsın yine. Eliyle göğsünden iter azarlar. Ne yapsan suç olur, sokranır durur. Ne yapsan suç olur, sokranır durur. Öfkesi yenemez, yüzüne vurur. Öfkesi yenemez, yüzüne vurur. Hem öyle tersler ki kanını da kurur. Yüzüne gözyaşı eker azarlar. Hem öyle tersler ki kanını da kurur. Yüzüne gözyaşı eker azarlar. Yalnız da darılsa dövse aranmaz. Yalnız da darılsa dövse aranmaz. Bağırır çağırır yine de kanmaz. Bağırır çağırır yine de kanmaz. Yapmadık etmedik desen, desen inanmaz. Bu defa eskisinden beter azarlar. Yapmadık etmedik desen, desen inanmaz. Bu defa eskisinden beter azarlar. Yanılıp istesen 5-10 kuruşun. Yanılıp istesen 5-10 kuruşun. Yok sözü kalbine olur bir kurşun. Yok sözü kalbine olur bir kurşun. İçini de sızlatmaz üzgün duruşun. Alayla burnunu büker azarlar. <laughs> İçini de sızlatmaz üzgün duruşun. Alayla burnunu büker azarlar. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Alaycı da olsa onu sever bizim sinemiz. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Azarcı da olsa onu sever bizim sinemiz. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Alaycı da olsa onu sever bizim sinemiz.
Çok zaman dedeme sebepsiz çatar. Çok zaman dedeme sebepsiz çatar. Bizimle olan ilgisi gözüne batar. Bizimle olan ilgisi gözüne batar. Yenilip biçilene ağılar katar. Barışır azarlar, küser azarlar. Yenilip biçilene ağılar katar. Barışır azarlar, küser azarlar. Ne aşçı beğenir ne de hizmetçi. Ne aşçı beğenir ne de hizmetçi. Ne bakkal beğenir ne kasap işçi. Ne bakkal beğenir ne kasap işçi. Yalnız parasına sadık bir bekçi. Onu da sordun mu ürker azarlar. Yalnız parasına sadık bir bekçi. Onu da sordun mu ürker azarlar. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Azarcı da olsa onu sever bizim sinemiz. Bir türlü sığmadık dede evine. Bir türlü sığmadık dede evine. Dedem başını alıp gitti köyüne. Dedem başını alıp gitti köyüne. Sığındık şefkatli hala böğrüne. Sorana yakasını silker azarlar. Sığındık şefkatli hala böğrüne. Sorana yakasını silker azarlar. Kim gelir bir daha bu gurbet ile? Kim gelir bir daha bu gurbet ile? Buna tatil denmez ağır bir çile. Buna tatil denmez ağır bir çile. Yine de geliriz biz bile bile. Her gün birimizi seçer azarlar. Yine de geliriz biz bile bile. Her gün birimizi seçer azarlar. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Azarcı da olsa onu sever bizim sinemiz. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Alaycı da olsa onu sever bizim sinemiz. Ninemiz ninemiz bizim ninemiz. Alaycı da olsa onu sever bizim sinemiz.
Bu bestemin şiirini rahmetli Zeki Savcı Bey abimiz yapmış. 1950 veya 60. yıllar, 1960 yıllarında olsa gerek. İstanbul'dan torunları, kız ve erkek torunları bu dedelerini, ninelerini görmeye veya tatil yapmaya geliyorlar. Yazarımız da ne desin, yani kiminle ilgili bir şey yazabilir? Bu manzarayı gördüğü için bununla ilgili bu nefis şiiri yazmış. Ben de tam aradan 50 yıl geçtikten sonra onun kitabını daha önce de ele geçirmiştim. Bunu ezberlemiştim zaten. Bunu dedim, oyun havası haline bir soksam, bestelesem ne olur dedim. Nakaratlar verdim. Şiirde düzeltilecek yer bulamadım çünkü Türk edebiyatının en güzel şiirlerinden birisidir. Hiçbir fasosu yoktur. Ne aşçı beğenir ne de hizmetçi, ne bakkal beğenir ne kasap işçi. Yalnız parasına sadık bir bekçi, onu da sordun mu ürker azarlar. Yani şiirde hiç eleştirilecek, hata bulunacak bir yer yoktur. Bu şiiri Şairler Derneği'nde bir kere ezbere sunmuştum. Şimdi bunu ses kayıt cihazıyla kameraya aldım ve belgesel olarak saklamak, dostlarımla bunu paylaşmak istiyorum. Öğrencilerimle, dostlarımla. Herkese sevgilerimi sunuyorum. Büyük bir beğeni kazanacağını tahmin ediyorum. Bunun müziğini yaptırabilir miyim onu bilemiyorum. Ama severek okuduğumu siz de farkındasınız. Sevgilerimi sunuyorum. Bugün ayın kaçı? 13 Haziran 2014.